Nasıl buldunuz Cenk'in dönüşünü bu arada?
Çok iyi bir plase.
Yoktu bir önceki maçta çünkü.
O bir sakatlık geçirdi. Ben bu tip maçlarda %100'ü zorlamak yerine oyuncunun kendini kontrol ettiğini de hissettim biraz. Ama Cenk Tosun'un ilk pozisyonunda aşırtma yapmak kafasında var, topu diplemek ama bir tık daha fazla dürtünce yapamadı. İkincisinde de Gulumaç kovalıyordu. Yani Cenk'i yakalaması zor bir oyuncu. Kaleciyi geçse daha mantıklıydı. Plase'yi tercih etti. Yani şu bir gerçek. Beşiktaş forvet hattında fark yaratan, hazırlayan, hazırlayabildiği kadar atma ihtimali olan ilk oyuncu Cenk Tosun gibi duruyor. Yani iyi oynar kötü oynar meselesi değil. Cenk Tosun Beşiktaş'ta ilk yazılır. Hele derbilerde. Yani Trabzon maçında olmayışını çok fazla hissetti Beşiktaş.
Ya çözüm üretiyor Cenk ya. Yani güvenilirliği yüksek ve çözüm üretiyor. Bir şekilde pozisyon gelirse işte o santrafordan beklediğiniz, golcüden beklediğiniz, ya Cenk bunu kaçırmaz diyebiliyorsunuz. Orası son derece önemli. Mesela Redmond için son haftalarda formda olmasına rağmen hala Redmond girerse %100 atar diyebileceğim bir golcü tipi değil şu anda. Ya da hücum oyuncusu değil. Cenk'te o güven aralığı çok yüksek. Yapar bunu Cenk diyorsun. Abubakar için diyorsun mesela. Şimdi Redmond o aşamayı kaydetmek üzere. Yani son 4 maç, 5 maç 4 gol mü oldu? Tabii 5 maç 4 gol.
5 maç 4 gol.
5 maç 4 gol. Sezonun sonuna doğru açılmış bir Redmond. Beklentiye karşılık veren bir Redmond diyebiliyoruz.